Selam arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Brawl Stars'ta bil, e, bilmediğiniz üzere ha, e, dokuz bin iki yüz kupa olacağım arkadaşlar. Onun, onun şerefine sizlerle birlikte olmak istedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sabahta e, F X, F S, e, F S modları, F S on altı modları nasıl indirilir onları gösterdi. Brawl Stars nasıl indirilir onları gösterdi arkadaşlar. İzleyebilirsiniz kanaldan arkadaşlar. Ahmet vardı kanalda. Hadi uzatmadan hemen oyuna geçelim. Ve geldik. Şöyle hemen kutuyu kıralım. Koltuğun aksesuarı da var arkadaşlar. Şöyle. Hop. Biraz sıkıntı bir karakter diyecektim. İnternet hiçbir zaman bırakmıyor beni. Öyle. Hop. Ses biraz fazla açık galiba. Biraz kısayım. Ya. Bibi gel şuraya. Bibi gel. İşte bu. Hop. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda Arda abi de çekeceğim. Brawl Stars'ı ikimiz. Böyle kupa kasarız, canlı yayında falan. Güzel şeyler olacak yani. Neredesin lan? Bence işte tam şuradasın. Yok. yedi kişi kaldı. Hala kupa kaybediyorum. Sen şöyle. Lan sana. Şöyle. Ya hayır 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 hayır. Ya. Ya. Uf. O da biraz kaçacak da sen. Ama artı iki aldık, güzel. Ve olduk. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim. Adım niye Yusuf biliyorum arkadaşlar. Çünkü benim hesabım çalındı. Çalınmadı da yani, aldılar. Sonra ismini değiştirmişler, neyse. Şöyle göstereyim hatta bak, en fazla kupam <laughs> yirmi bir yapmışım. Hep eksi eksi yedim. Bilerek değil yani. Şöyle bir de hesap, e, çift hesaplaşma atalım. Onu da kimle atalım? Ee, Dynamike zaten ama Dynamike'le bayağıdır oynamıyorum ha. Çok kötü oynarsam şey kızmayın. Tamam mı? Akşam da bir video gelecek arkadaşlar. Günde beş altı tane video atıyoruz maşallah. Arkadaşlar bu arada videoya abone olup beğenirseniz çok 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 seviniriz. Biraz kötü çekiyorum ama neyse. A- arkadan da sesler gelebilir arkadaşlar. Çünkü odaya geçtim orada çekiyorum yani. Yer bulamıyoruz artık. O derece yani.
Hemen şunu al. Sen şunu al. Şunu da al. Hop. Şunu da alın siz. Ya o gelmedi ya. Ulti çok önemli. Dynamike ultisi. Tutturursan öldürür. Tutturamazsan son anda ben alayım. Lan ultiyle kaçtı vay eşek sıpası. Hayır hayır. Hayır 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 hayır. Allah kahretsin. Eksi üç eder. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Normal. Böyle bir tur daha atalım işte, saçma hesaplaşma. Shift hesaplaşma. Dynamike. Bizim yanında bir de Piper çıktı. Az önce bu mu ne çıkmıştı hatırlamıyorum pek. Sessiz olmak istiyorum. Oyuna konsantre olmak istiyorum ama elimde değil. Konuşmak zorundayız. <laughs> Çünkü videodayım. Gel Dynamike. Gel sen de Barley. Hepiniz gelin lan. O dörtlük olduk. Şimdi sen diyecektim de nerede bizim öldü? Sen de onu. Çok güzel. Şurada birisi var mı? Yok. Tamam. yedi yüküm. yedi yük Dynamike. Mükemmel. üç bin galiba. Lan. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ölme. Ölme. Kaç. İkinci olalım bari. Artı yedi. Allah kahretsin. Allah kahretsin sen. Neyse. Ama artı iki yedik. Yine de sıyırttırdık. Ve iki yüz dokuz yüz yirmi kupa oldu. iki yüz dokuz yüz söyleyemiyorum artık. Çok fazla kupam olduğu için. Biraz daha alalım. Arkadaşlar bu arada şu kadar karakter, yirmi beş tane karakterim var. Yeni olarak Tara ve Max var. Bazı karakterlerin aksesuarı var, bazılarının yok. Mesela Rosa'nın red seviye ama aksesuarı yok. Mesela bunun da öyle ama bunun mesela var. Bunun da var. Mesela bunun da var. Değil, değil. Bir de El Primo'nun vardı. Aynen El Primo'nun var. Arkadaşlar bu tarz videoları için arkadaşlar bir efsanevi çıkarma için sizden bir e, yirmi like otuz like falan istiyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Like atın, abone olun. Hepinize bye bye.